Kardeşime nişan elbisesi bakmaya
Beraber hazırlanıyoruz.
yeni şöyle bir etek almıştım. Altı böyle fırfırlı değişik bir şey.
Çok güzel.
Aynı markadan şöyle biberli bir.
Acıyım diyorsun. Böyle ablacığım böyle bir şey söylemişti. Hemen çaldım tabii ki. Ablamın çünkü bütün kıyafetleri benim kıyafetimdir.
O zaman giyinip geliyoruz. Etek çok güzel ya. Dokusu falan inanılmaz güzel. Yumuşacık etek.
Yarın ben giydim o eteği. Benim kombinim böyle.
Seninki de çok yakıştı.
Küpeler falan.
Küpeler de benim bu arada.
Şu an üstündeki her şey ablama ait.
Gözde Özçelik eseridir.
<laughs>
Bu hayatta en çok ben kardeşimi influence ediyorum.
Gerçekten. Ama sen de o güzel olan her şeyi ben kendime de yakıştırıyorum.
Adidas sambalarımızı giyiyoruz. Bence oldu. Etek tam şey kıvırtmalı. Bence oldu gayet. Tam kendi.
İkiz diye biz.
Ben de Ray-Ban takacağım. Lanetli gözlük.
Ben Lancome sıkacağım.
Ben de.
Bizim her şeyimiz aynı.
Çok güzel kokuyor.
Ya. Allah! Gördün mü?
Gördün mü? Gördün mü?
Kız görmüyorum.
Şöyle nasıl olduk?
İlk gideceğimiz yerden bugün çok ümitliyim.
Bu arada part 1 Damla yayınladı. Bu ikinci nişan elbisesi gezme serüvenimiz. Kardeşimin profilinden bakabilirsiniz. Yorum yazmayı unutmayın. Öptük.